Hepinize merhaba. Bugün sizlere Oral-B ağız duşlarının arasındaki farkı anlatacağım. Böylelikle akıllarınızdaki soruları gidermeyi umut ediyoruz. Ee, ilk önce bu üniteli olan modelimizden başlayalım. Gördüğünüz gibi altı yüz mililitrelik bir hazneye sahip. Böylelikle çok daha fazla su alabiliyor. Ama bu ürünümüzde çok daha az su alıyor. Yaklaşık yüz yirmi beş mililitrelik bir su kapasitesi var. Bunu her iki şekilde de kullanabiliyorsunuz. Yani suyunu doldurabiliyorsunuz. Şuradaki tırnağa basarak bu hazne çıkarak doldurabilirsiniz. Ya da hiç o tırnakla uğraşmayayım ben derseniz aynı ütü haznelerini dolduruyor gibi buradaki kapağı kapatarak doldurabilirsiniz. Ürün şarjlı kullanıma sahip. Böylelikle seyahatlerde çok rahat bir şekilde yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Ama bu ürün kablolu olduğu için bunu seyahatlerde taşımak biraz daha zahmetli olacaktır ve çok daha büyük bir yapısına sahip. Bu üründe iki farklı model var. Ee, bu iki farklı modelin bir tanesinde dört tane başlık gelirken bir tanesinde gördüğünüz gibi WaterJet başlığı ile birlikte geliyor. Bu WaterJet başlığı ne yapıyor? Diş etlerinizi çok daha iyi bir şekilde masaj yaparak temizleyebiliyor. Bu standart başlık her iki cihazda da gelebiliyor. Standart başlığımız ne işe yarıyor? Şuradaki gri düğmeyi değiştirdiğinizde aşağı doğru bastırdığında holozonik şekilde itiyor, yukarı şekilde ittiğinizde de dikey bir şekilde veriyor. Böylelikle diş etinizdeki hassasiyete göre buradaki ayarı değiştirebiliyorsunuz. Aynı şeyi gene buradaki ağız duşumuzda da yapabilirsiniz. Bir diğer farklılık da modlarda, yani basınç ayarlarında. Bunda göreceğiniz gibi beş farklı basınç ayarı var. Ama bu ürüne geçtiğimizde de iki farklı ayar var. Regular ve Sensitive diyor. Ee, bunda iki farklı basınç ayarını kullanabiliyorken bunda beş farklı basınç ayarından bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Ürünü gene buradan çalıştırabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Su bittiğinde gene oradan ilave edebilirsiniz. Ürünleri isterseniz ağız çalkalama suyuyla da kullanabilirsiniz. Yani beş yüz mililitreye kadar su doldurup kalan kısmı bir kapak ağız çalkalama suyu ya da doktorunuzun verdiği bir ilacı ilave edip kullanabilirsiniz. Ama kullandıktan sonra ne yapmanız lazım? Şurada bir filtre kısmımız var. Burası ilaç da olabilir. Burayı, e, kullanım sonrası bir temizlemenizi öneriyoruz. Veya, e, bir kere su dolu bir şekilde, temiz bir su dolu şekilde boş çalıştırmanızı tavsiye ediyoruz. İyi günlerde kullanın. Görüşmek üzere.